Tükensem, bitsem bir ah etmem. Unuttum çoktan, geriye dönmem, geriye dönmem, geriye dönmem. Ama sen beni unutamazsın, anımsarsın aniden. Bir adam bir akşam misal bana benzeyen, tutar geçer tam önümden. Ne yapsan sen beni unutamazsın, bir yağmur yağsın da bir şarkı çalsın, sen beni ölsen unutamazsın.
Unutamazsın.
Ne yapsan sen beni unutamazsın, bir yağmur yağsın da bir şarkı çalsın, sen beni ölsen unutamazsın.
Şarkı çalsın. Unutamazsın. Efsane.
Evet abi, bu kadar yeterli sanırım.
Helal be. Abi Emre Aydın'ı da ben çok severim ya.
Harikaydı vallahi.
Şeyi biliyor musunuz?
Harikaydı, ağzına sağlık.
O tam 4 yıl olmuştuğunu biliyor musunuz?
Tam da biliyorum, evet, çok eski, çok hatırası olan bir parçadır.
Bize söyleyelim beraber.
Çalışalım, söylemeye çalışalım. Evet.
Hemen söylemeye çalışalım abi. Ben yine saçma sapan gitar çalayım. Zaten kafa güzel. Koy gitsin. Hazır mıyız? Dur.
Hı hı.
Mi minörden bu sana tamam, mi minör sana tam gelir. Tam 4 yıl olmuştun. Az önce fark ettim. Biliyor musun bunu?
Bir şeyler bıraktım o evde Cihangir'de, fotoğraflar kayıp,
Süper. Fotoğraflar kayıp, adresler değişmiş, İmkansız olmuşuz hayattayken üstelik.
resler değişmiş,
Ha, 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 ha. Sen giderken ben ışıkları söndürdüm, prangalar giyindim.
gördüm
Tam 4 yıl olmuştu.
tam 4 yıl olmuştum.
Sen giderken ben ışıkları söndürdüm.
Işıkları
Prangalar giyindi. Tam 4 yıl olmuştu. İkinciye geldi. Bitmez sandığım şey en önce bitti.
önce bitti.
Yine kaybettim seni. Elimle koymuş gibi. Ne kadar istemiştim, nelerden vazgeçmiştim. Bir şey olmak için hayatımda seni. Oh, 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 oh. Sen giderken ben ışıkları söndürdüm. Prangalar gibi tam 4 yıl olmuştu. Sen giderken ben ışıkları söndürdüm. Prangalar giyindim. Tam 4 yıl olmuş dün. Kimse eşlik etmeyerek de bir terbiye <laughs>
Yüreğine sağlık.
Güzel.
çekiyor.